Tyler made a beat. Tyler made a beat. Tyler made a beat.
En sevdiğim rapçi sensin, sik beni. Kucağında hoppidi hoppidi yaparım, n'olur sik beni.
Tayyip baba selam olsun. Şeriat gelsin türban sikelim. Tayyip'e buradan kalp kalp gönderiyorum. Sikmeye ne olur devam et bizi. Hatunu mağaraya atıyorum bomba. Wow, tut şunu, çektim pimini. Dört posta ya da beş posta. Dört posta ya da beş posta. Obez sikerim bıngıl bıngıl. Geliyor yanıma tıngır mıngır. Bedeli ağır onun, menümüz Big Mac. Bir soksam amına olacak Big Bang. Kara iddialı benimki patlak. Diktim amını tekrar patlat. Yükümüz yok, karnımız tok. Eskort pahalı agana sok. Bilemem hiç, buzolar piç. Tas kafa yap, eşeksik. Yaklaş yanına sor nereli.
Kürtlerin yüzünden. Ne Kürdü? Kürt işte. Abi ben de Kürdüm.
Tayyip baba selam olsun. Şeriat gelsin türban sikelim. Tayyip'e buradan kalp kalp gönderiyorum. Sikmeye ne olur devam et bizi.